Gazze'ye yardım götüren Mavi Marmara gemisine İsrail askerlerince düzenlenen saldırıyla ilgili davanın onuncu duruşması görüldü. Mahkemeye ulaşan bilirkişi raporunda çarpıcı bilgiler yer aldı. İstanbul yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya mağdurlar ve mağdur avukatları katıldı. Saldırıya ilişkin bilirkişi raporu da mahkemeye ulaştı. Raporda geminin İsrail'de el konulduğu altmış yedi günlük süreçte temizlenerek delillerin büyük bir kısmının yok edildiği belirtildi. İsrail askerlerinin gemide hedef gözetmeksizin öldürücü atışlar yaptığı da raporda yer aldı. Mağdur ifadelerinin ardından ara karar açıklandı. Adalet Bakanlığı'na sanıklar hakkındaki kırmızı bülten çıkarılması talebinin sorulmasına karar verildi. Sanıkların gıyabi tutuklama kararının devamına da hükmedildi ve duruşma on dört Nisan iki bin on altı tarihine ertelendi. Mavi Marmara saldırısının ardından aralarında İsrail Genelkurmay Başkanı Rav Aluf Aşkenazi'nin de bulunduğu dört kişi hakkında dava açılmıştı.